Aman tanrım. Hacı turistlere serbest ya. <laughs> Türk pasaportunun gücüdür.
012 Düsseldorf are kindly invited to board at gate number 306A.
Tıklım tıklım şunu bir çekebiliriz Tıklım tıklım.
300B.
Herkes gidiyor.
Herkes ülkeyi terk ediyor.
Aman tanrım. Hacı turistlere serbest ya. <laughs> Hadi biz gidiyoruz, tamam mı? Siz nereye yani?
Biz şuraya gideceğiz. 306B. Şimdiden kuyruk var. Biz şu an kuyruktayız.
Çünkü bizimkisi 3B 3C.
<laughs>
Dingil ağzıma, neyse ki kapalı. Buradan gidiyorum.
Allah Allah. İstilaya giderken oldu. Biz şimdi yola çıkacağız.
Go. Merhaba.
Ne alacağım ya? Ablam ne kadar küçük yalnız, farkında mısın? Evet. Boşuna bakar mısın? Harbiden. Boş. Neden kesin ki insanlar? Ha.
Nereden çıkacağız?
Buradan çıkalım mı direkt? Kaldık mı burada?
Şaka mı ya?
Kaldık burada. Kapılar açılmıyor. Evet. Aa, rezillik.
Adam şok.
Heh. Açtılar.
İnsanlar siyah olmaya alışmışlar yani. Gerçekten şuraya bakar mısın?
Aynen ha. Çok ilginç.
Ellerle. Türk lirası şurada böyle bir kalabalık vardı.
Türk pasaportunun gücüdür. Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Ağzını açmadı. Hello bile demedi. <laughs> Direkt baktı. Vurdu damgayı. Geçti de <laughs> geç bile demedi. Ben geçmeyi inisiyatif olarak kullandım.
Dedi emrinize amadeyim.
<laughs> Exchange bak karşıda. Karşıda change. Aa, burada da var.
Nerede var?
Bak.
Kapısı da burada.
Otobüs var bak. Buradan dönebiliriz. Zeliha bak 11.40'taymış tam gördüğüm gibi.
Ne? 11.40'da o zaman gideceğiz.
Aynen. Haritamızı da bulduk. Açacağız. Otobüsü açacağız artık. 11.40'da otobüsümüz var.
Direkt Türk lirasından çevriliyormuş kişi.
Ya.
Hı hı. Arada 1 lira fark var. 1 lira 10 kuruş yalnız.
Bu benimmiş.
Can we use euros?
Kaç yaptı? Taksi paralara. Havaalanından. Biz Ohrid'e gideceğiz. 95 euro tabii ki veremiyoruz. O yüzden 3 euroya Üsküp'e gidip Üsküp'ten ucuz bir otobüs bulmayı umuyoruz. Havaalanının hemen çıkınca sağ tarafta otobüs durakları var. Ne?
Bu taksi şeyleri herhalde.
Baksana Airbus diyor, bus diyor.
Ha, orası aynen.
Bunlar ne?
Bu şeymiş. Araba park ödeme yeri.
Ha. Bunlar da taksiler. Taksiler de Üsküp'e 20 euro. Bak bir sürü insan gidiyor. Bak ben görüyorum gidiyorlar.
Nereye gidiyorlar?
Gerçi o taksiymiş ama gidiyorlardı yani.
Taksi otostop mu çekeceksin şu an? Ay. Yarısının Türk olduğu otobüs mü diyorsun?
Evet. Bunların yarısı Türk.
İndiğimizden beri hiç İngilizce konuşmadık. Konuştuk. Ekstra dedim.
<laughs> Ekstra dedim evet. Yarım saatlik bu yolculuk 180 lira. Çok ayıp.
Burada da otoyol ücretli. Ve otoyolun kenarında çilek satıyorlar çocuklar.
Hı?
Bu gevrek.
Bu gevrek bayağı gevrek.
Ama ben kopartamadım. Adam kendisi böldü. Yani o kadar sert.
Bunu yiyebilmek için o kadar sert ki. Bak.
Elimde asla şey olmuyor, esnemiyor.
Bunu yiyebilmek için kırman gerekiyor. Bu şekilde. Kırıp öyle yiyorsun. Ondan sonra biraz yumuşuyor.
Çok sert.
Yoksa vur. Taş yani.
Taş ya bu, kafayı yarar yani. Gevrekmiş. Bir de bu 5 lira. Küçücük avuç içi kadar.
Hmm.
Yani şey ne kadar dedi? 60 dinar mı?
30.
30 mu dedi?
60 olsa almaz dedim.
Burada yolda bir yerde durduk işte.
Bizi internetten...
OHRİD'e indik. Sanırım içeride oturabiliyoruz artık.
Neden? Ha, içeride insanlar vardı. Evet doğru.
Evet.
Evet, buraya da bir güncelleme gelmiş.
LC Waikiki.
Her yerde. Fiyatları merak ediyorum ha. Dur bakayım bir yaklaşalım neler var.
Bir yere bakarız ya.
Şurada bir şey var mesela. Bir tane tişört fiyat. 700 Makedonya lira. Bir tişört ve
Bir tişört 100 liradan fazla yapıyor.
ne oluyor? 100 lira. Abi saçmalamayın ya. Vallahi kollarımı hissetmiyorum şu an. Bu nasıl bir ağırlıktır?
Ben de hissetmiyorum zaten. Niye böyle oldu ya?
Aha. Şunlardan bir kurtulalım da inşallah güzeldir. Önce bakalım.
Umarım güzeldir ya. Evet. Bakalım.
Böcek falan var. Ağ var lan camında.
Ama yapacak bir şey yok yani. En kötü bugün kalacağız. Bilmiyorum, bakalım.
Çalıyor mu şunlar ya?
Hiçbir fikrim yok. Ha, açıkmış.
Açık.
Odayı da kendimiz buluyoruz herhalde. Bu kadar tepede değildir herhalde, değil mi giriş? Ne var? Odam var sadece.
Yo, bitti.
Nasıl yer ya? Dayı turist avlıyor dedik ama.
Haklı herhalde. İnsan mı?
Haklı çıktı. Haklı çıktı. Kimse yok. Yani bahçe falan mı var? Yanlış kapıdan mı girdik? Orası Bodrum ya. Kapılar hep kilitli.
Araba var burada ya. Ben bu işten bir şey anlamadım.
Bu ne ya böyle?
Biz buradan rezervasyon yaptırdık. Şimdi ne yapacağız?
Numarayı arayın diyor da. Dakikam yok ki benim. Ah, içeride biri mi var?
Hi.
Hi. <laughs> Yeah.
You have reservation? Okay, because I can't open booking, but I will give you the room.
Not open
Understand?
Oh.
ama.
I have room, yes. Maybe in hostel?
Yeah.
Okay. How many days?
For 2 nights.
2 nights?
Take a look the rooms.
Yes. Okay, decide and ring me.
O da pis. Wi-Fi yok. Bilemedim ya. Bu oda da aynı şekilde. Lila. Delight mi dedi? Ne dedi o?
Bana karar verin. Bana da verin.
Ne karar verecek bir şey mi var? Bizi karşılayan dayıyı bulduk. Şimdi onun hosteline gidiyoruz. Bizim rezervasyon yaptırdığımız yer kapalıymış. Zar zor birini bulduk. O da dedi ki biz Booking'de çalışmıyoruz ya. Yok öyle bir şey dedi. Öyle bir anlaşmamız yok. Biz kapalıyız, çalışmıyoruz ki dedi. Biz de şimdi burayı arıyorduk.
Bu çok
Oh vallahi mis gibi koktu. Fırın var burada. Biz burayı hayatta bulamazdık. İyi ki adamla karşılaştık. O da bisikletle tur atıp turist avlıyor. Anlaşılan. <laughs> Ama iyi oldu. Bayağı iyi oldu.
The last price is I give that's 10 euro per person, but I give you 7.
Pazarlık.
Duvarlar varmış bak.
Bar var da biz yemek arıyoruz.
Şurada ateş yanıyor. Nargile kafe değildir umarım.
Yok canım. Aa bak götürüyorlar, gördün mü?
Neresi orası? 10 euro. 100 lira.
Çok fazla ya. Buy of bonus ve bak bunları işte diyordum ben de.
Burada tur tekneleri var. Az önce baktığımız tur tekneleri.
Половина часа околу стариот дел на Охрид.
Sorry.
English maybe? <laughs> Oh, so would you like some tour half an hour or maybe whole tour?
Yeah. <laughs> Tur. Geldik kazık bir yere oturduk değil mi Zeliha? Mutsuzuz. Çünkü kiremite bir fasulye ve yanında ekmeğe 34 lira vereceğiz diye mutsuzuz.
4 lira vereceğiz.
Biz burayı ucuz zannediyorduk. Değilmiş. Sonra şurayı bir gezeceğiz. Burada göl var. Güveçte kuru fasulyemiz de geldi. Geleneksel kaşıklarımızla. <laughs> Buram buram tereyağı kokaraktan. Dene bakalım.
Bilmiyorum. Oh, yok.
<laughs>
Oh. Ekmekten mi bundan mı bilmiyorum ama tadı daha değişik.
Ekmek çok güzel zaten. Üzerindekinin
Aşırı yandım. <laughs>
ekmeğin üzerindeki sos şeyin, baharatın, sarı baharat var. Bu baharatın ne sebze çeşnisi miydi? Biz annem de evde kullanır, ona çok benzettik. Değil mi?
Ya bu domuz yağıyla yapmış olmasınlar? Aşırı farklı bunun tadı.
Domuz yağı mı? Domuz yağı mı diyorsun Zeliha? Yok canım.
Olabilir.
Zeytinyağı değildir.
Değil, o kesin.
İnek yağıdır falan. <laughs> Deneyelim. Evet, benimkisi bitti. Zeliha hala yemeye devam ediyor. Bitirmeye çalışıyoruz. Yani ben bitirmeye çalıştım artık. Son raddedeyim. Zeliha da ağzını yuvarlaya yuvarlaya <laughs> bitirmeye çalışıyor. Bitecek umarım. Tuzlayıp tuzlayıp tadını değiştirmeye çalıştık. Bilmiyoruz ki ne koymuşlar ama zor bitti. Hayatımda yediğim en kötü kuru fasulye. Yani
5 kere falan ısıtılmış gibi.
evet. Ekmek yiyip ağzımızın tadını değiştirmeye çalışıyoruz. Yani dedik ki olmamış arkadaş, yani olmamış. Bunun yanında ne pilavı var, ne yoğurdu var, ne turşusu var.
Ne turşusu.
Bu böyle yenmez. Bunu yapamamışsınız, olmamış. Gelin Türkiye'yi öğretsinler. Kültür var ama yarım var. Hani ekleyelim üstüne bir şey demişler ama o da olmamış.
Olmadı.
Et de yok. Bir de et yok. Ne yağı kullandırmışlar bilmiyorum. Yani ne var içinde çıkaramadık ama asla benim damak zevkime uymuyor. Hele doyunca hiç gitmiyor. Açken bir hız gitti de. Neyse. Bitir Zeliha da gidelim şuradan. Çay içelim.
Ben
Bakalım çayları nasıl? Adı çay. Çay deniyor. Çay içeceğiz. Hadi ye. Ye de gidelim. <laughs> İkimiz bugün yemeği 250 lira yiyeceğiz dedik. Ulan 400'e kalk. Birimiz yemiyorduk o paraya çünkü. Farkındaysan.
Hı hı. İlla dedim ki üşüyelim arkadaşım, üşüyelim yani.
Giyin be kardeşim.
Isınmayalım dedim yani.
Giyin. Yanında eşyan var. Giysene. İnsanlardan utanıyorsun değil mi? Herkes çıplak çıplak geziyor.
Aynen.
Ya bak. Bak kız da var giymiş üstüne. Sorun yok. Bunlar geleneksel evler falan herhalde. Otel midir nedir? Abi mi? Ne kadar güzel duruyor. Bir şey demedik be.
Orada.
Evet, kale görünüyor. Da çok yemişim, ben oraya nasıl çıkacağım? Tıkandım. Burada antik tiyatro herhalde hala. Kazı yapıyorlar mı, bitmiş mi bilmiyorum. Bitmiş herhalde.
Her yerde kilise var ha.
Evet. Bak şurada tepede de var. Aa, çok hoş görünüyor ha.
Aynen.
Şuradaki.
Şu aşağıdaki evi de çek. Bak orada da parti var.
Çok güzel görünüyor. Aynen.
Fotoğraf çekiyorlar. Kesin evleniyor biri.
Bilmem artık onu ama
Ya nişan falan. Bir tane bembeyaz giyinmiş çünkü.
bir şeyler var. Bu kale bizi mahvetti.
Düşeceğim şimdi ya.
Çık çık bitmedi. Bütün yollar böyle.
Tamam burasını geç bu taraftan herhalde.
Bittik yani, biz bittik.
Çünkü buradan yok.
Evet, soğuk ya, üşüdük de.
Aa, göl manzarası.
Çıkarken bayağı ısındık. Çok ilginç bir sesi var ağaç kakan, ilk defa görüyorum.
Yay.
<laughs> Tutunamıyordu.
Ay.
Hayır. Hayır.
Kötü köpek. Gidelim.
Yırtıklarımı yırtmaya çalıştı.
Ve kaleye geldik. Makedonya bayrağı sallanıyor. Göründü. Bayrak göründü. Yarış bitmek üzere.
Ay. Son dörtlük.
Ama biz de bittik. <laughs> Artık bittik.
Su içeceğim, içemiyorum. <laughs> Ya biterse diye korkuyorum.
<laughs> İşte bu da su biter de 5 liraya yenisini almak zorunda kalırım korkusu. Ha?
Aynen.
Geldik de. Nasıl kilit var ya? Kapıda kilit varmış. Ne demek kilit var ya?
Ya resmen ağzına sıçayım o.
O taraf nereye gidiyor?
Ormana.
Ama nasıl ya? İçeri giremiyor muymuşuz mu? Boşuna mı çıktık biz buraya ya?
Gelmişken ormana girelim bari. Öldüm. Bir yudum su iç.
<laughs>
Ben böyle güneşi de kaçırıyor. Tripodu ne bokumuzu aldık biz şimdi?
Gün batımı çekecektim ben.
<laughs> Sonra gün batımı.
<laughs> Ne bileyim Zeliha, pandemiden kapalıymış. Suçlusu ben miyim? Oh, çok hoş yalnız. Şu görüntüye bak.
Evet. Sesimiz olsa tam şu an şarkı söylemeyi.
Hı?
Tam şu an şarkı söylemeyi diyorum bu görüntü. Şöyle gireceksin araya, dolaşırken böyle şarkı aç.
Ben diğer taraftan gideriz diye düşünmüştüm ama ormanın içine mi gideceğiz iyice yani? Böyle gidelim, zamanımız pek kalmadı. Buralar açık sanıyordum ben. Değilmiş, baksana. Muhtemelen Ayasofya burası işte. Bunların Ayasofya'sı.
Burası Sofya değil yalnız.
Değil mi? Burası değil mi?
Burası ne gişe?
Ne? Burası Sofya değilmiş.
Öyle.
Burası böyle, buraymış. Adını <laughs> okuyamıyorum. Sit Selements Monastery of Sit Paleimon. İşte öyle bir şey. Erken dönem Hristiyanlık bazilikası. Biz üstümüzü değiştirdik bu arada. Hemen çantadan çıkarttık. Ben de uzun kollu beyaz bir şey giydim.
İçliğimi giydim içime. <laughs> İçliğimde.
<laughs> İçliğinde görünüyor.
Görünüyor mu?
Göl ne güzel görünüyor ha. Yeşil yeşil duruyor.
Resmen şu arabaya özeniyorum şu an.
Çok güzel.
Gülşah biz gidiyoruz ama nereye gidiyoruz? Yol var mı burada?
Ne bileyim.
Ne bileyim. Her şeyi ne bileyim.
Yanlışlıkla yanına geldik. Hı.
Seni ne zaman dinlesek kendimizi bir yerlerde buluyoruz.
Çok güzel manzara var, çekeceksin.
Evet.
Bak kadın bir şeyler söyledi. Anladığım şey şu. Sinan Çelebi külliye. Burada külliye varmış, Sinan Çelebi yapmış. Yine boş boş gelmişiz. Abi nereden çıkış ya? Gülşah senin ağzını sıçayım ya.
Süper.
Yine tuhaf tuhaf yerlerden. Yok kestirme olacakmış.
Bunlar kaleye gidiyor bak biz.
Yok şuradan gidecekmişiz de bu tarafından çıkacakmışız.
Ay. <laughs>
<laughs> Al. Al çıktık bu tarafından al.
Aynen geri gidiyoruz. <laughs>
Aynen. <laughs>
Ayasofya nasıl acaba?
Küçük mü? La ben öldüm öldüm.
Ayasofya buradan.
Küçük diyor ya.
Hayır, sokakları çok dar.
Church Saint Sophia diyor.
Aynen. Hatırladım burayı ya. Buradan geçerken görmüştük burayı.
Hmm. Arabalar çok eski tatlı duruyor.
Arabanın karşıda sahil var. Karşısı muhtemelen orada denize giriyorlar işte.
Bu tarafta da olması lazım plajlar.
Enerjimiz yok. Artık bitti.
Bitti.
Bunlar <laughs> tur tekneleri.
Senin kale sevdana bittik.
Ama şimdi oraya da gidecektik yani.
Evet doğru.
Bugün gitmiş olduk. Öyle düş.
Yarın gidecek zamanımız da olmayabilir. Daha tepeye haç koymuşlar. Kocaman. Gördün mü? Burası bayağı Hristiyan bir şey ya.
Şurada ama görünmüyor. Ben mi bulanık görüyorum, kamera mı bulanık görüyor bilmiyorum ama.
Ne burada kitap. Kitap satıyor.
Ne güzel köprü yapmışlar yılma. Bakın orta yere.
Nerede var köprü?
Şu önümüzde gördüğün bak oraya bağlanan şey bir köprü.
Aa.
Görüyor musun? İnsanlar duruyor orada.
Ben komple hepsini <laughs> iskele sandım ya.
Yok.
Komple orasını falan.
Orası taş sanki.
Doğal taş diyorsun.
Bana öyle geldi. Bak insanlar yürüyorlar orada.
Vallahi görünmüyor. Çok fena yorulmuşum işte.
Aynen.
<laughs> Kaldırmıyor bacaklarım falan.
Benim yani şuraya gitmek istiyorum ama yok. Hani yemiyor.
<laughs>
O kadar yok.
Yürüsem <laughs> yatar kalırım, geri dönemem diye korkuyorum.
Aa, bu çok güzel bir görüntü.